Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi bu yapacağım açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım kişi hangi duygularda ve düşüncelerde olmuş. İnşallah sizlere fayda getiren, inşallah sizler için güzel, farkındalık dolu bir açılım olur. Biliyorsunuz ki tüm niyetlerimi bu enerjilerle e, alıyorum ve açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım, isterseniz önce aklınızdaki insanın ruh haline bakalım ama ondan önce şu e, olumlama kartlarından almak istiyorum. Bakalım şu anda hangi cümleyi duymamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Evet. Şu kart geldi arkadaşlar. Şöyle söyler: sessiz ol ve sevgi dolu ve korkusuz. Sessiz ol, sevgi dolu ve korkusuz. Evet, böyle bir kartla açılışı yaptık. Şimdi aklınızdaki insanın genel durumuna bir bakalım. Şu anda kendisini nasıl hissediyor? Enerjiler biliyorsunuz ki değişiyor arkadaşlar. Sürekli aynı kalmıyor. Bakalım şu anda aklınızdaki insan hangi enerjilerde? Evet, şimdi bir arkadaştan ya da bir kardeşten destek alma durumu içinde olabilir aklınızdaki kişiler. Sanki sohbet etme ihtiyacı içinde ya da şu an bu insanlarla sohbeti yoğunlaşmış olabilir arkadaşlarıyla, kardeşiyle. Öncekinden çok daha yoğun, detaylı konuların konuşulduğu bir durum içinde olmuş olabilir. Ve buna ek olarak aynı zamanda aklınızdaki kişi yeni arkadaşlıklar ve yeni dostluklar da edinmiş olabilir. Yani hani belki önceden tanışıyordur ama çok fazla sohbet ettiği bir insan değildir ama işte bu anlamda böyle bir yakınlaşma, daha fazla sohbet, daha fazla diyaloğun ön plana çıktığı bir durum var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kişinin eline şu anda küçük miktar bir para geçmiş gibi gözüküyor. Ya da devletle ilgili bir işi varmış da sanki bu iş çözülmüş olabilir. E, bu açıdan da mutlu. E, belki de arkadaşlarıyla bu sevincini paylaşıyor olabilir. Ya da ona bu haberi arkadaşları ya da kardeşi vermiş olabilir ve bu bağlamda da yoğun bir sohbet e, durumu içinde gibi. Dediğim gibi yeni insanlarla tanışma niyeti de fazla ya da eskiden bu yana hani hayatında olan belki ama çok da fazla diyalog içinde olmadığı, çok fazla tanıma ihtiyacı içinde olmadığı insanlarla da sanki arasında yeni yeni yakınlıklar kuruluyor gibi gözüküyor. Ve aklınızdaki insan şu anda çok dikkatli enerjilerde, sabırlı, dikkatli, hayata dair, ikili ilişkilere dair ne istediğini ciddi anlamda düşünen, dikkatle değerlendiren bir yapıda.
e, diyebiliriz. Ve bunun dışında bazı insanlarla, hani önceden küslük yaşadığı insanlarla ilgili e, bir barışma durumu gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Artık küslükler bitsin diyor ve yeniden bir şans vermiş gibi gözüküyor. Yani belki de hani burada arkadaşla, kardeşle de böyle bir küslük olmuş olabilir ve belki onlarla da bu şekilde bir barış imzalamış olabilir ya da onların dışında bambaşka insanlarla tekrardan yeni bir şans değerlendirebilmek adında bir barış yapmış olabilir, bir adım atılmış olabilir ya da ona karşı böyle bir adım gelmiş olabilir. Ama bu şansı istiyor. Tekrardan deneyebiliriz. Yani her insan ikinci bir şansı vermeye e, layıktır şeklinde mantığıyla hareket ediyor. Ve bu sefer bu fırsatları çok iyi değerlendireceğini düşünüyor. Tabii ki bu sizinle ilgili bir küslüğün bitmesi durumu olabilir. Bunu düşünüyor olabilir ya da gerçekten hani biz artık barıştık diyor olabilirsiniz. E, bu şansın ilişkiye verilmesi gerektiğini düşünüyor ve bu sefer bu fırsatı çok iyi değerlendireceğim. En azından var olan durumu stabil bir şekilde korumaya devam edeceğim dediği bir durumu söz konusu. E, hayallerini gözden geçiriyor arkadaşlar. Düşüncelerini tekrar gözden geçiriyor. Hayallerine yön vermeye çalışıyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki artık hareket alma zamanı, artık aksiyona geçme zamanı. Ve dolayısıyla e, yeni bir yol başlıyor benim için. Yeni bir macera başlıyor diyor. Yani bu ikinci şansı verdiği insanlar ya da sizle ilgili yeni bir yola çıkma durumu olabilir. Tekrar hayallerin, isteklerin, arzuların gözden geçirilmesi olabilir. Ya da işle ilgili, eğitim ve kariyer fırsatları ile ilgili bambaşka bir şehirde yaşamak şeklinde de e, düşüncelere, hayallere yön verme durumu da olabilir. E, ve bu kişi için şu anda hem iş hem aşk çok önemli arkadaşlar. Yani birini diğerinden çok daha üstün tutuyor diyemem. Çünkü bazen açılımlarda e, işi çok ön planda tutuyor, maddiyatı çok ön planda tutuyor ama şu anda en azından bu gelen kartlara bakarak hem iş hayatının hem de aşk hayatının belli bir dengede gitmesini isteyen ve özünde benim her ikisine de çok fazla ihtiyacım var. Biri olmadan öteki zaten her zaman eksik kalıyor dediği bir durumu söz konusu. Ve açıkçası büyük bir aşk acısı çekiyor. Eğer bu kişiyle dediğim gibi barışmış olabilirsiniz ama barışmayanlar için barışmayı istiyor, küslüğün bitmesini istiyor. Çünkü çok fazla acı çekiyor ve eğer siz bu kişiden gittiyseniz ya da bir ayrılık gerçekleştiyse sizi çok fazla bekliyor, çok fazla umut var e, içinde ve sizi düşünüp yeni yöne bakamadığını söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlamda da bakın mantıklı geliyor. Yani bir barış isteği içinde size karşı. Fakat bu ilişkiyle alakalı korkuları da var. Bu da ne biliyor musunuz? Bu ilişkinin platonik bir aşk olduğunu düşünüyor çoğu zaman. Yani sadece kendisi tarafından hissedilen, sizden çok fazla değer görmeyeceğini düşündüğü ya da bu duyguların gerçekliğine kendini bir türlü inandıramadığı, yani belki de özdeğersizlik yaşayan biri, gerçekliğine çok fazla inanmadığı, çok fazla sorguladığı ve, ve bu anlamda da acaba ben platonik bir aşkın içinde miyim?
Şeklinde düşündüğü, korku çalıştırdığı ve ego çalıştırdığı bir durum söz konusu. Yani kimisi korku çalıştırıyordur, kimisi ego çalıştırıyordur sizin üzerinizde, manipüle etmeye çalışıyordur. Ama bu bilin ki korkularından dolayı ve bu duygularla yüzleşemediğinden dolayı ve hani kandırılıyor muyum, acaba tek başına mı bu ilişkiyi yaşıyorum, boşa mı hayaller kuruyorum şeklinde sorguladığı bir ilişki. Bunun dışında bir kısmınız için şöyle olabilir, gizli yaşanan bir aşk olabilir arkadaşlar. Kimseye açıklamadığınız, sadece birbirinize özel yaşadığınız bir ilişki de olabilir. Yani sadece ikinizin bildiği bir ilişki olabilir. Bundan dolayı da aslında çok fazla acı çekiyor. Bundan dolayı da hani sizi kırdığı için bir şekilde çok üzülüyor. Seni bekliyorum. Artık aramızdaki ilişkinin düzene girmesini istiyorum. Tekrar birbirimize bir şans verelim ve bu sefer bu fırsatları çok iyi değerlendirelim. Çünkü bu var olan ilişki gerçekten de çok kolay elde edilebilecek bir ilişki değil. Bu yüzden de ben var olanı korumak ve onu en iyi haliyle değerlendirmek istiyorum dediği bir durumda söz konusu. Ve çok fazla dua ediyor anın enerjisinde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Böyle negatif enerjileri üzerinden atmak istiyor. Çünkü ciddi anlamda negatif enerjileri de bulaşmış bir insan. Çok fazla dua ediyor. Hani kötü insanlarla karşılaşmayayım, artık benim enerjimi düşürecek kötü durumlar ve kötü insanlardan uzak kalayım şeklinde. Bu anlamda da bir seçicilik gelmiş gibi kişiye. Çok daha seçici yaşıyor ilişkilerini e, diyebiliriz. E, ve bu kişi anın enerjisinde arkadaşlar aslında şunu düşünüyor. Bakın, tüm yaşanan acılara rağmen ya da e, belki de sizin duygularınıza hani güvenememesine rağmen içsel sesi ona şunu söylüyor. Diyor ki senin bu ilişkiden alacak derslerin var. Çünkü aradaki duygu güçlü, güçlü. Evet, inişli çıkışlı bir ilişki ama sen buradan bir şeyler öğrenmelisin ve bu ilişki sana bir şeyler öğretmek için verildi. Burada bir ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz bu insanla ruh eşisiniz ve dediğim gibi bir takım derslerin alınabilmesi için belki de bir takım negatif etkilere maruz kaldınız ya da birbirinize negatif duyguları bulaştırdınız ve inişli çıkışlı bir ilişki oldu. E, gelgitli bir ilişki oldu, böyle tam da netleşemeyen. E, biraz da bunu veriyor bize. E, ve e, anın enerjisinde bu kişi e, farklı olmayı çok istiyor, beğenilmeyi çok istiyor. Yani özellikle sevdiği kişinin gözünde dikkat çekmek, cinsel açıdan cazibe sahibi olmak, ilgi görmek, pohpohlanmak. E, ve özellikle sizin ona işte sen çok özelsin, çok farklısın, tanıdığım insanlara hiç benzemiyorsun şeklinde e, konuşmanızı çok ister mesela. Beğenildiğini e, görmek çok ister. Yine tabii ki bunu sizin için de düşünebiliriz. Belki de bu insan sizin çok farklı olduğunuzu, dikkat çeken, tanıdığı diğer kalabalıklardan, insanlardan farklı olduğunuzu, farklı bir auranız, cinsel cazibeniz olduğunu, sizi çok beğendiğini, aslında ilgisini çok çeken, kafasını böyle karıştıran, dağıtan biri olduğunuzu da söyler. Ve bu kartla da çok uyumlu gelmiş tabii ki.
Çünkü burada da aşk vardır, tutkuyu ve hazzı sonuna kadar yaşamak vardır. Cinsel birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak e, duygular vardır. Yani bu kişi sizinle aslında aşkı, tutkuyu, hazzı sonuna kadar uçlarda yaşadığı, e, biraz da böyle karanlık bir yönü de var, vardır aslında e, bu kartın. Böyle sanki e, kendi gizli kalmış e, duygularını, tutku ve isteklerini size açtığı, böyle bir duygu yoğunluğunu da karşılıklı yaşadığınız bir süreci istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir durumu var. Peki, o halde bir soralım bakalım. Bu gece kendiyle baş başa kaldığında acaba sizinle ilgili ne düşünmüş, ne hissetmiş olabilir aklınızdaki insan? Ne düşünmüş olabilir bir bakalım. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Bu gece kendinle baş başa kaldığında, sessizlik hüküm sürdüğünde, tamamıyla dingin bir ruh haline geldiğinde, sakinleştiğinde bu arkadaşımla ilgili neler düşündün? Neler hissettin? Hem duygu ve hem düşünce soruyoruz sana. Hem duygu hem düşünce. Bakın ruh eşi kartını yine verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? İki kez çıktı. Yani büyük ihtimalle bu insanla ruh eşisiniz arkadaşlar ve bir takım dersler almak için, öğrenmek için bir araya gelmişsiniz. Kartlar bunu söylüyor. Ee, ve yine bir ruh eşi kartımız, kupa ikilisi. Evet, büyük ihtimalle bugün beni dinleyen arkadaşım, düşündüğün kişiyle aranda böyle bir özel bir bağ var. Kopmayan bir bağ var. E, hatta bir kısmı çok eskiye dayalı bir ilişki e, yaşamış olabilir. Yani e, ilişki demeyeyim de tanışıklık yaşamış olabilir. Kimisi çok yeni tanışmıştır ama çok yoğun duygular vardır. E, biraz bunlardan bahsetti bize. Bakalım neler düşünüyor. Yani demek ki aradaki bağı bir türlü aklından çıkartamayan bir insan söz konusu. Yani bir şekilde ben bu insana çekiliyorum sürekli ama hani ben de anlayamıyorum niye böyle oluyor şeklinde çok fazla kafa karışıklığı yaşıyor olabilir mesela arkadaşlar. Hani başka insanları çok kolay silen biri ise bir şekilde size bu kadar takılı kalmasının e, onun kafasını kurcaladığını söyleyebiliriz. Ve aslında bir direnç de göstermiyor değil. Bakın kendiyle kaldığında yani hayır diyor, yani tam sürekli düşünüyorum ama yani böyle bir ruhsal bağlantı olma durumu, belki buna inanan biri değildir, belki bu kavramı bilmiyordur, bakın bu da olabilir. Hani burada bir direnç var arkadaşlar. Ee, ve sanki şey biraz böyle işleri yokuşa sürmek isteyen biri gibi gözüküyor burada.
Ve şunu söylüyor, diyor ki e, hani e, zorla bir şeyleri yapmak istemiyorum ya da e, bu ilişkinin kontrolüm altından e, kalkmasını istemiyorum. Bir şekilde bu ilişkiye yön veren kişi ben olmalıyım diyor. O yüzden de kişinin bazı direnç noktaları var. Özellikle duygulara karşı bir kapalılık, e, kendini kapatma, gizemli olma, tam olarak ortaya koymama durumu e, ve kendi isteklerine göre ilerletme niyeti söz konusu. Evet, temelinde bir arkadaşlık var, temelinde bir dostluk var, sevgi ve masumiyete dayalı bir e, dinamik var. Bunu yadsıyamıyor. E, ve zaten bu size çok fazla çekilmesine sebep oluyor. Yani altı boş hisler değil bunlar. Ama kişi çok asi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Kişi çok asi, özgürlüğüne çok düşkün ve e, sizin istediğiniz her şeyi de istediğiniz anda yapacak bir karaktere benzemiyor. Biraz baskın, biraz dominant, ilişkide üstün olmayı seven biri. Dolayısıyla da hani burada e, bir şeylerin ona dayatılması e, canını sıkmış olabilir. Bakın bunu düşünüyor olabilir yani. Bir şeyleri diretiyor ama ben onun direttiği şekilde yapmak zorunda değilim. Özgürlüğüme karşı çıkıyor, özgürlüğümü baskılıyor. Ya da sürekli bir arada olalım istiyor, sürekli konuşalım istiyor. Bunlar bana göre değil mantığında düşünüyor olabilir. Evet, arada bir bağ var, o da bunun farkında. Ama bu bağ belli bir oranda direnç gösteriyor ve tam anlamıyla size teslim olma duyusu içinde olmuyor olabilir aklınızdaki kişiler. Yani şu anda böyle bir enerji verdi. Ve e, bu kişi şunu da düşünmüş aslında özünde, e, hani direnç gösteriyorum ama yani normalde de bu ilişki benim e, direncimi kırabilecek güçte. Bu ilişki benim enerjimi yükseltecek e, durumda. Çünkü benim zaten negatif bir enerjiye sahibim diyor. Bakın kendi enerjisinde de ne söylemiştim? Negatif enerji çıktı demiştim. Bakın burada da çıktı. Aslında kişi şunu söylüyor. Diyor ki çok fazla negatif enerjim var. Özellikle de her şeyi ayağıma beklemekten. Özellikle de ilk adımları yoğun yoğun atıp ondan sonra hiçbir şey yapmamaktan bir şeyler böyle tam tersine dönüyor. Bir şeyleri böyle allak bullak ediyorum. İşin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ee, bu da benim enerjimi daha fazla düşürüyor. Kendi güncelimde de bunu yaptığım durumlarım söz konusu. Ee, ve onunla olan ilişkim aslında bir anlamda benim enerjimi yükseltebilir. Bu ilişki benim hayata bakış açımı değiştirebilir. Çünkü karamsar bir kişi aklınızdaki aynı zamanda. Ee, ve biraz daha böyle olumlu bakmasına sebep olabilir. Arkadaşlar böyle düşünüyor. Ve aslında pek çok konuda ona rehberlik edebilecek, yol gösterebilecek, belki de o kaybettiği yolu, çıkmazları, çıkmazı, çıkmazları aydınlığa kavuşturabilecek bir ilişki olduğunu düşünüyor. Ama gel gör ki işte negatif düşünceler, asilik, direnç, fedakarlık yapmada karşılaşılan zorluklar bu ilişkiyi diyor çıkmaza sürükledi ki özellikle burada E, gördüğüm kadarıyla siz bu insanla belki ikinci bir şans yakaladınız. E, belki sıfırdan başlayan bir ilişki. Ama ne olursa olsun yapmış olduğunuz bu başlangıçta e, bir takım fedakarlıklar suistimale dönüşmüş gibi gözüküyor. Yani sizin yaptığınız fedakarlıklar bu insan tarafından suistimal edilmiş ve bu yüzden de bir kısmınız bu insandan tamamıyla ayrılmış olabilirsiniz. Ya da bir kısmınız soğuk ve mesafeli davranıyor. Eskisi kadar enerjinizi o kişiye akıtmıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşte gece olduğunda bunu da düşünmüş. Yani diyor ki ben diyor bazı şeyleri sürekli ondan bekledim. E, ama o kadar fazla fedakarlık etti ki haklı, artık suistimale döndüğü noktada gitmeyi tercih etti. Ya da artık eskisi kadar benle e, ilgilenmiyor, oralı olmuyor e, diyor. Ve bu yüzden de hani açıkçası bu şansın, bu başlangıcın e, onun tarafından iyi değerlendirilmediğini, sizin e, küskünlüğünüze, sizin soğumanıza sebep olduğunu düşünüyor. Ve belki de şunu söylüyor, diyor ki artık onu o kadar soğuttum ki her şeyden. E, yani duygusal anlamda e, hem onu fakirleştirdim hem kendimi fakirleştirdim diyor arkadaşlar. Yani burada böyle bir durum söz konusu. Hani demiştik ya platoniklik durumu, acaba hani bu ilişkide e, o da var mı, e, tek taraflı bir ilişki mi şeklinde düşünüyordu ya. İşte bakın bu tablodan kaynaklanıyor olabilir. Yani yapamadım fedakarlıklardan dolayı gitti. Artık onu da duygulardan soğuttum. Belki o da artık hani benimki gibi ruhsuz, duygusuz bir şekilde bana yaklaşıyor e, şeklinde düşünüyor olabilir. Yani burada sizi değiştirip dönüştürdüğünü, yaptığı yanlışların sizi buraya kadar getirdiğini söyler. E, oysa o kadar e, sevgi dolu ve özünde sevecen bir insandı ki hani dengeyle giden bir ilişki istedi. İçinde mantık da barındıran, salt, salt duygu olmayan, mantık da barındıran bir ilişkiyi yaşayabilirdim. Ama ben bir şeyleri onda öldürdüm diyor. Bunun farkında arkadaşlar. Ve açıkçası bununla ilgili de bir adım atma niyeti kesinlikle var. Zaten kupa ikilisi bir buluşma kartımızdır. Değnek dörtlüsü gelmiş. Yine burada da aynı çatı altında buluşmak temaları vardır. Yani sanki burada bir buluşma niyeti var ve bu buluşmayla birlikte gönlünüzü almak, bir şekilde ben evet seni başkalarıyla da kıyasladım. Başkalarını da gördüm. Hayatımdan çok kişi geldi geçti ama hiçbiri senin yerini tutmuyor babında konuşmalar görebilirsiniz bu insandan. Dolayısıyla burada birazcık bu kişi yapamadıklarını yapma gayreti içine gelmiş. Çünkü sizi kaybettiğini düşünüyor. Eskisi gibi sıcak olmadığınızı düşünüyor ya da tamamen gittiğinizi düşünüyor ve şu an bir yokluk enerjisi içinde. Böyle ardınızdan baka kalmış gibi gözüküyor. Ve o yüzden de hani alamadığı inisiyatifler, yapamadığı fedakarlıklar şu anda onun için bir dert. Ve bu anlamda da bir buluşma niyeti var arkadaşlar ve bu buluşma niyetinde sanki böyle size bugüne kadar söyleyemediği şeyleri söylemek, vaat edemediği şeyleri vaat etme niyetinde. Hatta burada çok büyük hareketler de beklenebilir. Çok büyük ee, ne diyelim sözler de verilebilir ki arayı kapatabilmek, e, o soğuyan durumları eski sıcak haline getirebilmek babında. E, ve şunu da söyleyebilir, yani senin eşin benzerin yok. Sende yakaladığım duyguları asla kimsede yakalayamadım ve benim enerjime bir tek sen iyi geliyorsun sözünü de duyabilirsiniz. E, çünkü dediğim gibi e, bu kişinin hayatında çok rehberlik eden bir ilişki. Çok fazla şey öğrendiği ve hala öğrenmeye devam ettiği bir ilişki. Evet, kişi dirençli olabilir, kişi asi enerjilerde olabilir ama bir takım farkındalıkları da öğrenmesine, bir şeyleri görmesine engel değil bunlar. E, davranışa, davranışlarını direnç ve asilik olarak yansıtıyor olabilir ama mantalite bakımında baktığımızda, düşünce bazında baktığımızda bir şeylerin tamamıyla farkında arkadaşlar. Dolayısıyla e, eğer akıllıca davransaydı ya da akıllıca davranırsa bu ilişkinin hem mantık hem de duygu boyutunda son derece denge, dengeli ilerleyen e, bir ilişki olabileceğinin farkında. E, ve bu yüzden de açıkçası sizinle ilgili hayal kurmaktan kesinlikle vazgeçmiyor bu insan. Ve hatta şunu söyleyebilirim ki e, uzun süredir ötelediği, direndiği, e, kendine bile kabul ettirmekte zorlandığı e, ama e, yine de kendini düşünmekten alıkoyamadığı hayalleri var. Hatta bunlarla ilgili uzun bir liste yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani tek tek işte onunla şunu yaparım, onunla şunu konuşurum, onunla şuraya giderim, onunla şöyle yeni bir deneyim yaşarım şeklinde e, uzun bir listesi de var gibi gözüküyor. E, ve bakın usta kartıyla birlikte de bu insan bunları aslında hayata geçirme niyetinde. Bu da nasıl? E, araya mesafe koymadan, arayı daha sıcak bir hale getirerek e, ve daha olgun adımlarla arkadaşlar. Böyle çocuksu, bir dediği bir dediğini tutmayan dengesiz tutumlarla değil, daha böyle çizgili, daha prensipli, aynı çizgide giden bir tavırla bunları hayata geçirme niyetinde. Ve bunları hayata geçirdiğimiz takdirde zaten birbirimize olan bağımız hiç olmadığı kadar kuvvetlenecek. Dolayısıyla ben ona bunları yapmayı vaat ediyorum. Ve bunu onunla, onunla konuşmak istiyorum dediği bir durumu da söz konusu diyebilirim. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli olsun en kısa sürede ve çok değer gördükleri çok güzel kalplerde olsunlar inşallah. Evet, açılımın sonunda Rumi'den bir cümle alalım. Bir tane de olumlama alacağım arkadaşlar. Evet, önce Rumi'ye bir bakalım. Ne demiş bize? Dinarların sekizlisi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi. Evet, kendi özdeğerinize gelmek mesajı vardı burada.
Olumlama ise şöyle diyor. Her duam duyuluyor ve cevaplanacak. Kalbime koyduğum hayallerim tüm zamanlara doğru gerçek olmak için yola çıktı bile. İnandıklarım gerçek olur. Ben almaya ve mucizeleri yaşamaya açığım. Cesurum ve yapabilirim. Derinden hissederek tüm enerjileri kendi adıma harekete geçiriyorum. İnanıp Allah'a inanıyorum. Tevekkül içindeyim ve ilahi olanla bağım güçlü dedi arkadaşlar. Evet, bu da günün olumlamasıydı. Bu olumlamaları sıkça tekrarlayabilirsiniz. Gerçekten de olumlu etkileri olacaktır. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz.